Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir şehirde hayal kurmayı çok seven küçük bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Alparslan'mış. Alparslan her sabah pencereden gökyüzüne bakar, bulutlardan şekiller bulurmuş, bazen ejderha, bazen kedi, bazen de uçan bir ev görürmüş. Odasında en sevdiği eşya kitaplığın en üst rafındaki eski masal kutusuymuş. Kapağında bir yıldız, yanında da soluk bir yazı varmış. Gerçek kahramanlar kalplerindeki cesaretle kapı açar. Alparslan her gece bu cümleyi okur, acaba içinde nasıl bir sır saklı diye düşünerek uykuya dalarmış. Bir gece yağmur hafif hafif cama vururken rüzgar yaprakları sallıyormuş. Alparslan yine masal kutusuna bakarak gözlerini kapatmış. Tam o sırada kutudan minik bir tık sesi gelmiş. Kutunun kapağı arasından ince bir ışık sızmaya başlamış. Sanki içeride minik yıldızlar yanıyormuş. Alparslan yavaşça uyanmış. Oda karanlıkmış ama masal kutusu yumuşak bir ışıkla parlıyormuş. Alparslan biraz şaşırmış ama korkmamış. "Ben Alparslan'ım, cesurum," demiş. Yatağından kalkıp kitaplığa yürümüş ve kutunun kapağını yavaşça açmış. İçeriden minicik bir anahtar havaya yükselmiş. Üzerinde kırmızı, mavi, yeşil, sarı, mor ışıklar dönüyormuş. Tam bir gökkuşağı gibi. Anahtar Alparslan'ın önünde durup parlamış ve ince bir sesle konuşmuş. "Merhaba Alparslan, ben gökkuşağı anahtarıyım. Yalnızca cesur ve iyi kalpli çocukların kalbini duyabilirim. İstersen sana masallar ülkesine giden bir kapı açabilirim. Benimle gelmek ister misin?" Alparslan'ın gözleri heyecanla parlamış. "Evet, isterim. Ben Alparslan'ım ve yeni şeyler keşfetmeyi çok severim," demiş. Gökkuşağı anahtarı sevinçle parlamış ve odanın kapısına doğru uçmuş. Kapı gökkuşağı renkleriyle ışıldamaya başlamış. Anahtar kilide girip klik diye bir ses çıkarmış ve kapı yavaşça açılmış. Koridor yerine önlerinde uzun bir masal yolu belirmiş. Yolun kenarları yumuşacık bulutlarla kaplıymış. Gökyüzü pembe ve mor tonlarında, etrafta uçuşan minik yıldızlar varmış. Alparslan derin bir nefes almış. Kalbi hızlı atsa da yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. "Hadi gidelim gökkuşağı anahtarı. Ben Alparslan, masallar ülkesine hazırım," demiş. Birlikte masal yolunda yürümeye başlamışlar. Bir süre sonra altında renkli ışıkların aktığı bir köprüye gelmişler. Köprünün başında küçük bir tabela varmış. "Geçmek için sihirli sözü söyle." Alparslan şaşırmış. "Ben sihirli sözü bilmiyorum ki," demiş. Gökkuşağı anahtarı yumuşak bir sesle cevap vermiş. "Sihirli söz kalbinde saklı."
En çok neye inanıyorsan onu söyle. Alparslan gözlerini kapatmış, kalbini dinlemiş, sonra yavaşça konuşmuş. Ben kendime güveniyorum. Ben iyi kalpli bir çocuğum. Ben Alparslan'ım ve elimden gelenin en iyisini yaparım. O anda köprü parlak bir ışıkla aydınlanmış, tahtalar tek tek ışıldamış ve yol açılmış. Anahtar fısıldamış. İşte bu gerçek cesaret. Kalbini güzel düşüncelerle doldurman. Köprüden geçtikten sonra sessiz ve biraz üzgün görünen bir ormana gelmişler. Ağaçların yaprakları soluk, çiçekler başları öne eğikmiş. Kuşlar bile çok az ötüyormuş. Alparslan endişeyle sormuş, bu orman neden bu kadar üzgün? Gökkuşağı anahtarı açıklamış, buradaki çocuklar gülmeyi unutmuş. Kahkaha sesi duyulmayınca masal ormanı solmuş. Eğer onlara gülümsemeyi hatırlatırsan orman yeniden canlanır. Tam o sırada bir ağacın arkasından üç küçük çocuk çıkmış. Başları önlerinde sessizce duruyorlarmış. Alparslan yanlarına gitmiş, "Merhaba, ben Alparslan. Benimle oyun oynamak ister misiniz?" demiş. Çocuklardan biri çekinerek "Biz uzun zamandır oyun oynamadık" demiş. Alparslan hemen komik hareketler yapmaya başlamış. Ellerini iki yana açıp tuhaf yürüyüşler yapmış, yüzünü komik ifadelerle buruşturmuş, sanki görünmez bir balon taşıyormuş gibi davranmış. Önce hafif gülüşler duyulmuş, sonra kahkahalar yükselmiş. Çocuklar gülmeye başladıkça ormanın rengi değişmiş, ağaçların yaprakları parlamış, çiçekler açmış, kuşlar neşeyle ötmeye başlamış. Gökkuşağı anahtarı. Gördün mü Alparslan? Bazen sadece bir gülümseme bile koca bir ormanı değiştirebilir demiş. Alparslan da gülümsemiş, demek ki sadece kendim olmak bile bazen yeterli diye düşünmüş. Yolun sonunda gökyüzüne kadar uzanan büyük bir kapı belirmiş. Üzerinde masallar ülkesinin kalbi yazıyormuş. Kapı gökkuşağı gibi parlıyor, taşların arasında minik yıldızlar yanıyormuş. Gökkuşağı anahtarı. Bu kapı sadece gerçek bir kahramanın adıyla açılır. İsmini gururla söylersen masallar ülkesi seni hep hatırlayacak demiş. Alparslan derin bir nefes almış, dik durmuş ve yüksek sesle söylemiş. Ben Alparslan, iyi kalpli, meraklı ve cesur bir çocuğum. Korkularımla yüzleşirim, başkalarını güldürürüm ve asla pes etmem. Kapı ışıkla dolmuş, yıldızlar gökten yağar gibi inmiş. Sıcak ve yumuşak bir ışık her yeri sarmış. Kapı açıldığında havada uçuşan masal kitapları, gülen çocuklar ve renkli sayfalar görünmüş. Gökkuşağı anahtarı. Tebrikler Alparslan, artık adın masallar ülkesinin kalbinde yazıyor. Sen kendi hikayenin gerçek kahramanısın demiş. Alparslan çok mutlu olmuş ama sonra sakin bir sesle, "Masallar ülkesi harika bir yer ama artık eve dönmeliyim. Annem beni merak eder" demiş.
Gökkuşağı anahtarı. Her kahraman yolculuğun sonunda evine döner. Unutma, ne zaman cesarete ihtiyaç duysan masallar ülkesi kalbinde, diye cevap vermiş. Bir anda her yer ışıkla dolmuş. Alparslan gözlerini açtığında yine kendi odasındaymış. Masal kutusu kitaplığın üzerinde, pencereden sabah ışığı içeri giriyormuş. Alparslan gülümsemiş, demek gerçekten bir masal yolculuğuna çıktım ve ben kendi masalımın kahramanıyım demiş. O günden sonra Alparslan zor bir şeyle karşılaştığında derin bir nefes alıp kendi kendine fısıldarmış. Ben Alparslan'ım. Kalbimde kocaman bir cesaret var. Belki şu anda bu masalı dinleyen senin kalbinde de küçük bir gökkuşağı anahtarı parlıyordur.